Esnafımıza hayırlı işler, bol müşteriler, bol bereketli kazançlar. Bayramınız kutlu olsun. Kadir geceniz mübarek olsun, hayırlı işler, kolay gelsin. Bayramınız kutlu olsun, hayırlı işler, kolay gelsin. Bayramınız kutlu olsun, hayırlı işler, hayırlı günler. Spor bayramında bu sevgi hiç bitmesin, bu bayrak inmesin. Bayramınız kutlu olsun. 101. yılında milli mücadelemizin güzel mahalleden, bu güzel mahalle sakinlerinden Atatürk sevginiz kutlu olsun. Maşallah. 9 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Herkes, küçük ablalar, küçük beyler, bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun çocuklar. İyi ki varsınız. Sizleri seviyoruz. Sizleri seviyoruz. Evlatların bayramı kutlu olsun. Tüm mahalle sakinlerine sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Evet. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun.
Mustafa Kemal Paşa'm.
Şanıyla, zaferlerin imzasıyla, Atatürk'ün aydınlığı.
Evet.